Come on! Here it comes!
How to Train Your Dragon.
Super Bowl'da yayınlanan fragman ve TV spotlardan bir tanesi de How to Train Your Dragon filminden gelmişti. İlk teaser yayınlandığından beri belli başlı ejderhaların tasarımını fazlasıyla merak ediyordum. Elbette film için hala resmi bir fragman yayınlandığı söylenemez. Çünkü gerçek bir fragman yayınlandığında daha fazla tanıtım ve diyaloglar kullanılması gerekecek. Super Bowl haftasında sırasıyla birçok film için fragman ve teaser yayınlanmıştı. Ancak fragman beklediğimiz filmlerden sadece TV spot gelmesi fazlasıyla üzücü oldu. Yine de tüm şirketlerin aynı gün içerisinde fragman yayınlamak yerine farklı günlerde fragman yayınlaması çok daha hoşuma gitti. İşte bu nedenle yakın zamanda hem How to Train Your Dragon hem de Superman filmi için bir fragman gelebilir ancak Super Bowl'da sadece TV spot gösterdiler. Ben size son detayları anlatırken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Come on!
Yeni yayınlanan görüntülerde Hıçkıdık ve Dişsiz'in uçuş yaptığı sahneleri resmi olarak gösteriyorlar. Daha önce sızdırılan test gösterimlerinin birebir aynısını görüyoruz. Dişsiz ilk vurulduğunda yere çakılmıştı ve bunun sonucu olarak kuyruk kanatlarından birini tamamen kaybetti. Ancak Hıçkıdık tarafından geliştirilen protez kanat sayesinde yeniden uçabileceği gösterildi. Bu sahneleri live action filme geçirirken animasyon seriye sadık kalınmış. Ancak aynı TV spotta karşımıza çıkan Red Death yani Kızıl Ölüm'ün tasarımı baya baya değişmişe benziyor. Evet, sadık kaldıkları yerler de var ama genel olarak hiçbir ejderhanın Gecenin Öfkesi kadar animasyon seriye sadık kaldığını düşünmüyorum. Mesela Kızıl Ölüm'ün toplamda 6 tane gözü olması lazımdı. Yani bir tarafta 3 ve diğer tarafta da 3 tane gözü olacaktı. Ancak dışarı çıktığı ilk sahnede diğer gözlerini saklarken sonraki sahnelerde tüm gözlerini açmıştı. Bu sahneye bakıldığında live action filmin animasyon seriye sadık kaldığı kısımları görebilirsiniz. Çünkü Kızıl Ölüm dediğimiz karakter dürtüsel özelliklere sahip olan bir ejderhaydı. Kendi kovanının alfası olduğu için ölüm türünün bilinen son örneğiydi. Ancak serinin devamında ölüm türünden hala hayatta olan başka ejderhaların da varlığı keşfedilmişti. Bu ejderhaya yeşil ölüm deniyordu. Yani ölüm türünün hala hayatta olan bireyleri var ancak her biri dünyanın farklı bölgelerinde yaşıyorlar. Hatta Purple Death isimli başka bir ejderhanın da okyanusta yaşadığını biliyoruz. Teknik olarak bunlar Titan seviyesinde ejderhalardır ve boyut olarak küçük olan bu ejderhaların ataları oldukları söylenebilir. Nesillerdir hayatta olan bu devasa ejderhalar hareket edebilmek için çok fazla enerji harcıyorlar. İşte bu nedenle besin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için kendilerinden daha küçük boyuta sahip olan ejderhaların alfası oluyorlar. Böylece küçük olan ejderhalar çevrelerinden topladıkları besinleri alfalarını beslemek için kullanabiliyorlar. Ölüm türündeki titan ejderhalar diğerlerine göre çok daha güçlüler. Elbette bu bahsettiğimiz güç seviyesi sadece fiziksel değil, aynı zamanda alev güçleri de bilinmeyen bir sınıra kadar devam edebiliyordu. Küçük ejderhaların alev gücü sınırlıdır ve belirli bir noktadan sonra alev gücünü kaybederler. En azından bir gün süre içerisinde dinlenmeleri ve yeniden alev nefeslerini depolamaları gerekir. Ancak büyük ejderhalar için böyle bir süre yok dostlar. Büyük ejderhaların deposu küçük ejderhalara göre çok daha büyüktür ve alev güçlerini kullandıkları süre içerisinde kendi depolarını hızlı bir şekilde doldurabiliyorlardı.
Ancak metan gazı bazlı alev püskürttükleri için bir noktada bu metan gazı içeriden yandığı anda ejderhayı yakabiliyordu. Hatırlarsanız bunun sonucunda kızıl ölüm yanarak parçalanmıştı. Sinematik evrende de ejderhanın aynı şekilde ölüp ölmeyeceği belli değil tabii ki. Çünkü bu sahnede her ne kadar ejderhanın içi yansa da kanatlarının yanarak parçalanması fazlasıyla saçmaydı. Yani evet, bir ejderhanın derisi dışarıdan sıcağa dayanabilir ancak içinin bu kadar dayanıklı olması çok da mantıklı olmaz dostlar. Çünkü gaz depolarından sadece metan gazı çıkıyordu ve metan gazı direkt olarak hayvanın ciğerlerini yakıyordu. Hepinizin bileceği üzere ejderhaların derisi ateşe karşı dirençlidir. Kızıl ölüm bunca zaman boyunca aktif bir yanardağın içinde yaşadı. Yani ejderhanın derisi hiçbir koşulda bu şekilde yanarak parçalanmamalıydı. İlk filmin etkileyici ve hızlı bir sonu olması için böyle bir final yazıldı. Sinematik evrene bakıldığında Kızıl Ölüm'ün kafasındaki boynuzların aşırı uzun olduğunu görüyoruz. Ejderhanın tipi animasyondaki versiyonuna neredeyse hiç benzemiyor dostlar. Bunu kasıtlı olarak yaptıklarının farkındayız. Sonuçta animasyondaki tasarımın birebir aynısını gösterdikleri bir ejderha zaten var. Ancak bilerek ejderhanın tasarımını biraz daha gerçekçi göstermeye çalışıyorlar. Universal'ın yaptığı son paylaşımlardan anladığımız kadarıyla How to Train Your Dragon evrenine öncelik verecekleri yeni projeler üzerinde çalışıyorlar. Video içerisinde bahsettiğim Titan sınıfı ejderhaları da içeren spin-off diziler ve filmler bu filmin başarısına göre gelmeye devam edecek. Aslında bu evrende izlediğimiz küçük ejderhalardan ziyade büyük olan ejderhaların her zaman daha ilgi çekici olduğunu düşünmüşümdür. Ejderhalar güçleri ve boyutlarına göre kendi bulundukları bölgelerin alfası olabilirler. Bu evrende bilinen en büyük ejderhalar Bewilderbeast türü olsa da bu türün bile hala hayatta olan bireyleri vardı. Ancak açık konuşmak gerekirse uçabilen ve büyük boyutu olan ejderhalar her zaman daha nitelikli olabilirler. Bu yüzden yeniden başlayan serinin özellikle ölüm türüne odaklanmasını gerçekten çok isterdim. Ancak hepimiz biliyoruz ki bu seride en çok odaklandıkları Titan seviyesi ejderhalar Bewilderbeast türü olacak. Ölüm sınıfı ejderhaları oyunlarda gösterdikleri için ana film serisinde daha fazla göremeyebiliriz ancak spin-off dizilerde görme ihtimalimiz fazlasıyla yüksek. Filmde göreceğimiz Kızıl Ölüm yan profilden çirkin ve kötü görünüyor olsa da düz bakıldığında son derece güzel bir görüntüsü vardı. Dediğim gibi dostlar, bu resmi bir fragman değildi. Geçtiğimiz gün tüm şirketlerden Big Game TV Spot ya da Big Game Trailer yayınlandı ancak hepsini tek bir günde paylaşmak istemediler. Çünkü Super Bowl'da yayınlanan fragmanlar etkileşimi fazlasıyla düşürüyordu. Mesela Deadpool and Wolverine filminin fragmanı Super Bowl'da yayınlanmıştı. Sırf bu yüzden filmin fragman izlenmesi düşük gösterildi ve Superman filminin fragmanı yayınlandığı anda Deadpool'la Wolverine filmine fark attı. Fantastic Dörtlü, Superman hatta Jurassic World Rebirth filminden bile TV spotlar yayınlandı ancak bu filmlerin fragmanları farklı günlerde yayınlanmıştı. Sonuçta şirketlerin gerçek amacı bu fragmanların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamaktı. Aslında bu durum benim açımdan da iyi bir şey çünkü bir gün içerisinde bir sürü filmden fragman yayınlanınca hangi birine inceleme çekeceğimi gerçekten bilemiyorum. Jurassic World ve Fantastic Dörtlü filmlerinden fragmanlar birkaç gün önce yayınlandığına göre How to Train Your Dragon filminin ilk resmi fragmanı da çok yakında yayınlanacak diyebiliriz. Kısacası Big Game TV Spot ya da Big Game Trailer adı altında yayınlanan tüm görüntüler Super Bowl'da ortaya çıktı.
Belki bilmeyenler vardır ancak Ejderhanı Nasıl Eğitirsin film serisi aslında bir kitap uyarlamasıdır. Ve film serisinin ismi tamamen ilk kitaba dayanıyordu. Toplamda 12 tane kitap vardı ve filmlerde ya da dizilerde bu kitaplarda anlatılan hikayelerin onda biri bile gösterilmedi. Elbette kitapları direkt olarak geçirmiyorlar ancak hikayenin büyük bir kısmını uyarlamışlardı. Farkındaysanız biz burada direkt olarak Vikingleri anlatan bir seri izliyoruz. Vikingler gemilerde seyahat ederlerdi ve aslında bizlere okyanuslarda yaşayan mitolojik ejderhaları göstermeleri gerekiyordu. İlk filmin animasyon seriye sadık kalması bundan sonra gelecek olan yapımlarında sadık kalacağı anlamına gelmiyor tabii ki. Kitaptan filme uyarlarken bu projede birçok kişi çalışmıştı. Bunların her biri kendi alanında başarılı insanlardı. Ejderhaların görüntülerini rastgele tasarlamadıklarını ve özellikle gecenin öfkesini aerodinamik olarak mükemmel yapmaya çalıştıklarını söylemişlerdi. Mesela çoğu kişi dikkat etmemiştir ancak bu evrende yaşayan insanların büyük bir çoğunluğu solaktır. Bu bir yazar imzasıdır ve bilerek düşünülmüştür. Zaten insanların bir seriye bu kadar ilgi göstermesinin sebebi aslında arkasında iyi düşünülmüş olan bir hikaye sunmasıdır. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisi ilk filmden bu yana hep ilgi çekiciydi ve arkada çalışan ekibin her şeyi bilinçli şekilde göstermesi bu seriyi yıllar sonra bile değerli kılıyor. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.